Sıfırdan Hayat serimizin yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir araç falan almadım. Hemen öyle düşünmeyin arkadaşlar. Benim araçta bir sorun vardı. Bakıma gitti. Araç birazcık orada yatacak. Biz de bu süre zarfında başkalarının aracıyla çalışacağız. Yani Mercedes'imizi böyle iki bölüm falan göremeyeceğiz. Onu söyleyeyim. Bir bakım sorunu vardı. Ee, bakım için de parça gerekiyor. Bu virüs yüzünden falan biraz gecikecek falan dediler. Zaten ellerinde parça falan da yokmuş. Biraz bekleyecek araba orada. Alt süspansiyonda bayağı bir sorun varmış. Bu da fabrikasyon hatası mı ne vesaire vesaire. Bana bir şey söylemediler. Biraz bekleyeceğiz bakalım aracı. Ondan sonra alacağız. Bugün Ford F-Max'in bu sarı rengiyle, civciv miydi bu? Bunun rengi neydi? O renkle beraber çıkacağız. Hemen rotamızı sizlere göstereyim. Araç e, Saint Benoit'ta buraya getirmiştim. Burada bıraktım. Şurada Mercedes'te. Bugün buradan çıkacağız. E, Guy Velde'ye doğru bir yolculuk yapacağız. İnşallah sorunsuz güzel bir yolculuk bizleri e, bizlerin olur diyelim. Evet, F-Max'imizi hemen şöyle bir çalıştıralım. Vitesi bire atıp el freni herhalde inik. Tamam. Hadi o zaman. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Ben diğer e, yani dünkü atmış olduğum videoda şey videosuydu bu. Kilkenes Maden Yolu videosu. O videoda aracın mod tonunu yanlış söylemişim. Aslında ton değildi orada benim söylemek istediğim. Aracın beygiriydi. Yani beş yüz beygir diyeceğim yere beş yüz ton demişim ve yirmi bir ton da dorse demişim. Halbuki yani beş yüz beygir değil, nasıl olmuş, nasıl etmiş, bayağı kırmış, kırmışım sizi şeyde videoda gülmekten. Hani eğlenmişsiniz. Bilmiyorum, hiç farkında değilim ya. Bir arkadaş yorum yazdı. Girdim gerçekten baktım orada ne demişim diye. Hani beş yüz ton demişim arabanın ağırlığını. Enteresan ya. Gerçekten enteresan. Hani olmayacak şeyler bunlar. Garip. Öyle bir yavaşlayalım. Şimdi dediğim gibi Mercedes'te bakıma ihtiyacı vardı arabanın. Bu süspansiyonda gerçekten bir ilginçlik var. Bazen istop ediyordu araba yolda giderken falan. Ee, onu işte Allah.
Dedik abi dedi bunda sorun var dedi. Elimizde parça da yok, biraz kalsın bu arabanın üstüne fazla gitme. Ee, tamam dedim. Bir de şeyde altını vurmuşuz arabanın. Bir önceki seferde gemi çektik yani. Ya şeyden. Ee, marinadan gemi çekmiştik biliyorsunuz. Orada altını vurmuşuz arabanın. Bir şey olmuş aşağıda. Oradan da yağ akıtmış falan. Dedi birazcık sorun var. Bana dedim masraf var mı bunun dedim. Abi dedi sadece dedi işçilik alırız herhalde dedi. Parça masrafı olmaz dedi. O garanti şeyinden kapsamından düşerler falan. Gibisine iyi bakalım dedim de kaç lira işçilik olacağını söylemediler. Yapalım bakalım vesaire. O konuyu da işte zamanı gelince açıklayacağım size. Arabayı aldığımda falan. Böyle boş kalmamak için bugün cumartesi günlerden mecburen çalışıyoruz. Para kazanmamız lazım. Ya şunu fark ettim. Kendi aracınızda çalışma, çalışmazsanız bayağı zarara uğruyorsunuz. Şu an ben buraya gidecek olduğum e, kendi aracımla götürseydim ki eğer, bunu sordum zaten orada. bin yedi yüz, e, bin yedi yüz euro falan dedi bana. Kendi aracınla git, sadece kelle senin olsaydı gitseydi bin yedi yüz lira falan dedi. Şu an sekiz yüz liraya götürüyorum ben bunu. Yani sekiz yüz euroya götürüyorum. Görüyorsunuz değil mi aradaki farkı? Bayağı fark var. Ha, bir de kendi dorsemiz olursa o da efsane olacak. Onu da söyleyeyim. Şimdi bu e, dorse konusuna falan geldiğimiz zaman bazı arkadaşlar diyor ki abi kredi çek, işte dorseni al e, vesaire vesaire. Şimdi şöyle bir plan yaptık biz bu seriye başladığımız zaman. Sadece bir tane kredi çekme hakkım vardı. O da yüz bin lira kredi çekebiliyordum. Onun haricinde hiçbir şekilde daha kredi çekemiyordum mevcut krediyi ödemedikten sonra. Onu devam ettiriyoruz. Yani yoksa hani kredi çekebilsem ben oho çoktan zengin olduyduk arkadaşlar burada. Vallahi olduyduk. Ne yapardım? Çekerdim iki tane tır. Alırdım bir tane de garaj. Ondan sonra iki tane dorsa alırdım. Verirdim işçiye çalışa. Bitti gitti işte. Bir yandan işçi kazanırdı. Bir yandan ben kazanırdım kendi dorsemle. Bunu on beş yirmi bölüme bitirirdik bu seriyi. Ama işi daha da zorlamak istiyorum. Bu seri daha da uzasın. O yüzden böyle sınırlamalar yap getiriyorum kendim. Yoksa açayım ben şey banka sekmesini. Bankadan şu an beş yüz bin lira kredi çekebiliyorum. Çok rahatlıkla beş yüz bin liralık kredi. Ama işte bir hikayeye dayandığı için bu krediyi yüz bin lirayla sınırlandırdık. Ve o yüzden uğraşıyoruz. Hani bir krediyi ödemeden yeni bir kredi de çekemiyoruz üstüne. Ee, şu anda yüz beş bin lira falan var herhalde ödenecek. Aracı bile satsak karşılayamıyoruz Mercedes'i. yetmiş sekiz bin lira aracın ikinci el piyasası şu an. Şu haliyle satsam yetmiş sekiz bin lira. Hiçbir şekilde karşılamıyor. yetmiş sekiz bin liraya ben o arabayı satsam bankanın kredisini ödeyemiyorum. Ben düşünün. Aracı yüz yirmi sekize aldık. Aracı satarken yetmiş sekize satıyoruz. Aynı şu şekil, modifiyeli bir şekilde yalnız. Yani zararlı olan yine benim. O yüzden hiç bu konulara girmek istemiyorum. Araç satmadır, odur budur. Bunlar bizi aşacak şeyler.
Oyun rahat değil ya bugün. Bugün oyunum hiç rahat değil. Anlamadım. Takılıyor böyle, kasıyormuş gibi geliyor da. Bu e, moddan dolayı gibi geliyor bana. Hani şey moduna, F-Max'te, Mercedes'te böyle takılmalar yoktu çoktan beri. Rahat oynuyorduk. Burada bir sıkıntı oldu, anlamadım. Neyse biraz basalım. Şu an kaç liramız var bizim? üç yüz yetmiş üç euromuz var. Kazasız, şey cezasız bir şekilde gidersek bin euromuz falan olacak bu yükün karşılığında. Nasıl söyleyeyim? Şuradan yoğun bir ışık geliyor. Bunu da fark etmişsinizdir. Dışarıda güneş var. Onun ışığı. Şimdi biraz F-Max'ten bahsedeyim. F-Max beş yüz beygirlik arkadaşlar bu araç. beş yüz ton bak. Bu da beş yüz beygir. beş yüz beygirlik bir araç kullanıyorum. Ee, arkada ne kadarlık bir yük var ona bakalım. on beş tonluk bir yükümüz var. sekiz yüz dokuz euroluk götür, armut götürüyormuşuz. Yani beş yüz beygir on iki vites rotarderli şanzımana sahip bu araç. Biliyorsun E V R ses modu falan yapmıştı buna. Daha satın alınmadı tabii, o sesler falan yenilenecek en baştan. F mod geldiğinde. Ee, bir otuz yedi de gayet yaklaştı herhalde gelmesi artık. Bu şeyle beraber gelecek. altı Nisan'da etkinlik bittiğinde onun çıkması bekleniyor. İnşallah bir sorun olmazsa ona da kavuşacağız bir otuz yedi F moda. F mod bu arada bayağı düzeldi. A T S'den ben takip ediyorum. Arada bir girip bakıyorum tünel işleri falan. Şu an yani sürülebilir derecede, oynanılabilir dereceye geldi F mod. Zaten gelince burada ayrıntılı bir şekilde dinleyeceğiz. F modda bayağı bir oynayacağız. Şu an kullanmış olduğum ses modların hiçbiri çalışmayacak burada. Onu da biliyoruz. Ee, şuradan aşırı bir parlama geliyor. Onu da söyleyeyim. Yani yaklaştı F modun gelmesi. Şimdi F modu merak eden arkadaşlarımız var. F mod nedir abi? Devamlı F mod bilgi şey yapıyorsunuz. Ücretli mi vesaire vesaire. Ücretli değil arkadaşlar. bir otuz yedi sürümüyle her iki oyuna da F mod gelecek. Ee, bu güncellemede F modun özelliklerinden bahsedeyim. F mod bir ses motoru arkadaşlar. Bu ses motoru çoklu ses olayını, tünel işlerini, köprü seslerini, yankı seslerini işte aynı anda aynı anda çoklu sesi duyabileceksiniz. Böyle bir özellik sağlıyor bize. Hani çoktan gelmesi gereken bir şeydi. S C S bir şeyi kendisi yapmaya çalıştığı için böyle her şey bizim motorumuzda olsun, her şey bizim kendimize bağlı kalalım falan gibisinden yaptığı için kaybetti zaten zamanında. Hani zamanında bu F modu buraya direkt aktif etselerdi şimdi hiç uğraşmazlardı ve şu an sesler gayet iyi olabilirdi açıkçası.
Şu an F mod yok oyunda. Onu da söyleyeyim. Şu an grafik modunun Naturalix'in e, ses motoru, ses modunu kullanıyorum. Bunların ses modu gerçekten güzel. Onu söyleyeyim. Belli bir yere geçtikten sonra aracın sesi değişti. Fark ettiniz mi? Böyle bir sorun vardı bunda. Bunu düzeltmediler bunlar ya. Enteresan. İyi gidiyor F-, F-Max ya. Düşünüyorum acaba biraz daha para kazanayım. yüz yirmi sekiz bin lira bu araçta. Hani diyorum ki Mercedes'ten sonra F-Max'e mi geçsem? Ya yok be. Şu an düşündüm de F-Max alacağım, Volvo alırım ya şu an. Gerçekten F-Max alacağıma Volvo alırım. Daha rahat ederiz. Ama kolay kolay araç değiştirmek istemiyorum. Sıfırdan hayatın alttan yazmış bir arkadaşımız. Ee, sıfırdan hayat değil abi. Mercedes'te başlamak yazmış falan. Bayağı hoşuma gidiyor. Yorumlarınızı okuyorum arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Ya F P S drop yemeye artık yeter be. Allah Allah. Daha sisteme falan rest attım, rest attım falan. Sorunlar olmasın diye. Yok yine oluyor ya. Çıldıracağım. Ee, ay, öyle işte bu işler arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bu arada multiplayer devam edecek. Ve Kilkenny seferlerim devam edecek. İn çık, in çık falan böyle. Hem sıfırdan hayat hem Kilkenny videoları gelecek. ProMods'un arada işte güzel yerlerine geleceğiz, gideceğiz. Ee, ama bir otuz yedi geldiğinde yeni sürümün uyarlanması gerekecek ProMods'un vesaire vesaire. Onu da bekleyeceğiz. Fransa şey, evet Fransa'nın o belli yerleri yenileneceği için Dayı ben biraz girdim oraya ama. Hiç kusura bakmayın ya. Şimdi Fransa'nın belirli yerleri yenileneceği için me- mecburen e, şeyin de onu uyarlanması gerekiyor. ProMods'un da ona uyarlanması gerekiyor. Onun için biraz beklememiz gerekecek arkadaşlar, onun için. Yapacak bir şey yok. Şimdi onun için onun için ne kadar tekliyorum ben bugün ya. Aynı cümleleri tekrar tekrar kullanıyorum. Sinir oluyorum kendime. Aynı şeyleri kullandığım sürece. Teklememek için susmayı tercih ederim açıkçası. Ay ay. Şimdi şeyin oradan geçtik. Yanlış hatırlamıyorsam Maltere'nin oradan dönüyoruz. Maltere'nin yolundan ileriden tekrar kavşaktan ayrılacağız. Asıl gidecek olduğumuz yere gideceğiz. Ee, tekrar söyleyeyim, bu sıfırdan hayatla alakalı bir konu daha var. Ben arka planda her gün bir yük götürüyorum arkadaşlar. Bu telafi ediyoruz o gün. Götürmediğimiz günün yükünü telafi ediyoruz. Çünkü her gün beş yüz lira kesiliyor ve ben bunu iki üç gün sonra çekip de bir yük götürürsem bu işin altından kalkamayacağız. Onu söyleyeyim. Geç hadi geç. Geç hadi geç. Bu işin altından kalkamayız. Batar gideriz. Eksiye düşmemek istiyorum. Eksiye düştüm ben bir kere. Eksiye düştük. Bayağı eksi üç yüz bin falan vardı. Bir tane yük götürdüm. Hemen topladık. Zaten eksiye düşüp üç gün üst üste ekside kalırsak direkt arabamıza haciz çekerler. Onu da söyleyeyim. Arabasız kalırız. Yani burada e, onu ödeyemeyiz. Direkt haciz çekerler araca. Kalırız ayakta. Ayazda. Onun için video arkası oynamadığımız, her video çekmediğimiz her günün telafisi için bir yük götürüyorum. Onu da söylemiş olayım. Bu videoda çift yük falan yok. Kendi aracımızla yapacağız o çift yük mevzusunu falan. Bugün böyle e, tekli bir yük götürüp salacağız. Bir tane Scania yükü vardı. Keşke onu alsaydım ya. O Scania daha rahat abi.
Hepinize ayrı ayrı tekrar teşekkür ediyorum arkadaşlar. Desteğinizi verdiniz tekrardan. Ee, biliyorsunuz ben bir ara E T S'yi bırakmıştım. Daha doğrusu bu kanala yeni gelen arkadaşlar, e, bu videoları izleyenler. Eski tayfa da var tabii ki de. E, hepinizi yoruma bekliyorum arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Ne olur ne olmaz demeyeyim. Şöyle bak. Videoyu izleyen herkes bir sefere mahsus ee, çete, şey çete diyorum, yorumlara yazsın. Hani hiç hayatında yorum yapmamış bir insan kanala, benim kanalıma bir kere yazsın. Görmek istiyorum sizi. Sizi görmek istiyorum ya. Hissettirin biz buradayız deyin. Hepinizi bekliyorum. Yorumlara yazın. Like atmayan arkadaşlarımız da like atarsa çok seviniriz. Görelim, sayınızı bir gösterin. Çok güzel gidiyoruz bugünlerde. Nazar değmesin. Ee, iki bin yirmi birçok açıdan felaket senesi ilan edilse de benim açımdan da YouTube açısından daha iyi. Twitch açısından hiç iyi gitmiyor. Bir yükselişte, bir düşüşte. Anlamadım gitti Twitch'i. Ee, ama YouTube öyle değil. YouTube gayet iyi gidiyor şu an. Helal olsun hepinize. Ayrı ayrı teşekkür ediyorum tekrar. YouTube için verdiğiniz desteklere. Yakın bir zamanda yedi bin olacağız. yedi bin takipçi ulaşacağız. Çok yakın bir süre içerisinde. Bunu gerçekleştireceğiz. Karşı şeritten görüp ceza yazdı ya ibne. bin lirayı unuttuk. Tamam. dokuz yüz liramız var. Zaten şu ceza yemekten para kazanamıyorum. Hani ceza yemeseydim şu ana kadar çok rahatlıkla benim bayağı param olurdu. Şimdi bir de Mercedes'e parayı ödeyemezsem ki mecbur parayı ödeyemezsem bile bir şey söz verip arabayı almamız lazım oradan. Yine Mercedes'e borçlanacağız. Allah kahretsin ya. Sıkıntı hep sıkıntı ya bu işler. Kendi dorsemizi de alamıyoruz işte. Kendi dorsemizi almak istiyorum. Kendi de otuz sekiz bin lira falan dorse. İndirim falan istesem verirler mi yaparlar mı hiç bilmiyorum. Bir otuz bine falan düşürsek ama otuz bin lira para yapmamız gerek işte. O da ilginç. O da enteresan. otuz bin lira para yapıp kendimize dorseyi almamız gerek. Başka türlü kalkamayacağız bu işin altından.
Korkmayın, sıfırdan hayat serisi kesinlikle bitemez. Neden bitemez? Bu, bu gidişte bitmez ya bu seri. Rahat olun o konuda, rahat. Sıkıntı yok. Allah. O benim hatam bu arada. O benim hatam. Son çok yanlış zamanda baktım aynaya. İşte böyle zarar oluyor. Bu arada bu şeyin F-Max'in aynaları rezalet ya. Hani ben Mercedes'in aynası daha iyi. Mercedes'in aynası efsane güzel bu arada. Bunun aynası rezalet. Abi kaç gündür kaç bölüm video çektim, böyle takılmıyorsun. Bugün böyle bir F-Max aldık diye niye takılıyorsun oyun? Sıkıldım artık ya. Artık yüz kırk F P S'lerle oyun oynamak istiyorum ya. Ultra'ya yüz kırk F P S alacak bir kart. iki bin seksen lazım bana. Para olsa var ya, anasının avradını. Neler yaparım neler. Çift R T X, R T X iki bin seksen S L I. i dokuz on bin serisi, şey i dokuz aynen. i dokuz on serisinden bir işlemci. altmış dört gigabayt RAM. Ya. sekiz terabayt hard disk. iki terabayt S S D. M iki daha doğrusu iki terabaytlık. Abi neler yaparım neler de işte para. Sıvı soğutucudan da yana sıkıntım yok zaten. Sıvı soğutucum iyi. Ya navigasyonuna şimdi senin oyun. Arkamda adam var mıydı benim? Var herhalde, var mı? Var. Taktım hissediyorum, fark ettim de Allah'tan ceza yemedik. Ne boktan navigasyonum var ya. Şu an F-Max alsak, alacak olsam da almam yani artık. Bu kadar rezaletlikten sonra almam bu arabayı. Bu Avrupa standartlarına uymuyor bu araba.
Bunun yerine Renault'u tercih ederim. Vallahi tercih ederim ya da Iveco'yu. Akşamdan sabaha kadar full donanımlı olsun bu. Bu full donanımlı olsa ne olacak bu araba? Oğlum ben yük nereye gireceğim orada? Köşeye mi gireceğiz? Yük bırakmaya yer yok ki abicim burada. Evet. İyi bir yolculuk diyemeyeceğim. Ceza yedik çünkü. Geldik sekiz yüz bin liralık bir, hatta eksi yedi bin lira daha bir eksi para daha verdim banka. Bankaya borçluyum şu an. Şunu ödediğim an e, rahatlayıp birazcık para alırım. beş yüz beygirlik bir araçla geldik. İyiydi. Dediğim gibi Mercedes'imiz bir iki bölümlük kalacak orada. Ondan sonra tekrar alacağım Mercedes'i. Neyse, yeni bölümde görüşmek dileğiyle o zaman. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Tam şurada duran abone butonundan kanalıma abone olabilirsiniz. Şuradaki duran videoları da izleyebilirsiniz. Like atıp yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın.